Merhabalar, yeni bir video hoş geldiniz. Yapay zeka hayatımızın her anına dahil olduğu gibi çalışma hayatımıza da oldukça hızlı şekilde dahil oluyor. Microsoft'un Copilot yapay zeka aracı yardımıyla Excel içerisinde de yapay zekayı kullanabiliyoruz. Hatta bugün itibariyle artık bunu Türkçe dilinde de yapabiliyoruz. Bu işlemi gerçekleştirebilmek için giriş sekmesine gelip en sağ taraftan Copilot'ı çalıştırabilirsiniz. Tabii Copilot'ı burada görüntüleyebilmek için ilk olarak hesabınızla Microsoft sitesinden girip Copilot'ı satın almanız gerekiyor. Copilot'ı çalıştırdığınızda sizlere şu şekilde bir uyarı verecektir. Otomatik kaydetme bölümünü aktifleştirmeden Copilot'ı kullanamazsınız. İlk olarak otomatik kaydı da aktifleştirmeniz gerekiyor. Şöyle tablonun üzerine tıkladıktan sonra tablonuzu otomatik olarak tanıyacak ve sağ tarafta sizlere çeşitli kısa yollar üzerinden işlemleri yönlendirecektir. Tabii bunun dışında hemen alt tarafa gelip prompt girerek, prompt dediğimiz şey yapay zekaya girdiğimiz metinler. Buraya çeşitli metinler girerek de işlemler yaptırabiliyoruz. Dilerseniz ilk olarak oluştur kısmına bakalım. Oluştur bölümünü kullanarak çeşitli formüller kullanarak yeni sütunlar oluşturabiliyoruz. Şöyle oluştur bölümüne bastım. Bastıktan sonra tabloyu otomatik olarak tanıdı ve bana çeşitli önerilerde de bulundu. Ben geliyorum alt tarafa diyorum ki H sütununda C sütunu ile C sütunundaki değer ile F sütunundaki değeri birleştirerek yazmanı istiyorum. Yani biz burada il ile ürün adını birleştirerek yazmasını istiyorum. Bakalım bizim için yapabilecek mi? Hemen gönderdik. Tabii bunu birleştir fonksiyonuyla veya ve işaretiyle yapabilirdik. Ancak bu işlemlerde formül kullanmadan yapay zekaya tek bir tıkla bu işlemi yaptırabilirsiniz. Örneğin şöyle sütun ekle dediğimde il ve ürünü birleştirip buraya yazdırdığını görüntülemiş olduk. Oluştur bölümüyle bu şekilde işlemler yapabiliyoruz. Tabi formüller de oluşturabiliyoruz. Dilerseniz bir tane de formül oluşturalım. Örneğin ben buradaki toplam satılan C ürünlerinin adetlerini görmek istiyorum. Geliyorum ve diyorum ki tablodaki ürün kısmında, daha doğrusu şöyle yazalım. Promptu doğru girmek burada çok önemli. Tablodaki C ürününden toplam kaç adet satılmış K iki hücresinde yazdıracak formülü oluşturur musun? Yani bunu hangi hücrede görmek istiyorum? K iki hücresinde görmek istiyorum. Bakalım bu formülü oluşturabilecek mi? Burada işte e-topla fonksiyonuyla alakalı bir işlem yapması gerekebilirdi. Nerede? Bu konuda yardımcı olamam. Nasıl olabileceğini görmek için başka bir sistem deneyin veya istem kılavuzunu kullanın. Yani alt taraftan bir istem kılavuzundan işlem gerçekleştirin. Bu işlemi yapamadı. E, belki promptumuzda hata vardır. Yani girdiğimiz metinde hata vardır. Bir farklı şekilde yani metni değiştirerek deneyelim. C ürününden toplam kaç adet satış yapmışım? Bakalım bu prompt üzerinden işlem yapabilecek mi? Tabii promptu muhtemelen önce İngilizceye çeviriyor ve daha sonra işlemi gerçekleştiriyor. Ee, eğer öyle yapıyorsa bizim yazdığımız promptu İngilizceye çevirirken problem oluşmuş olabilir. Gördüğünüz gibi C ürününden toplam kaç adet satış yaptığını burada hesapladı. Yeni bir sayfa ekle diyerek burada adeti görüntüleyebiliriz. Bunu nasıl yapmış? Bir pivot table oluşturmuş ve bu pivot table üzerinde işlem gerçekleştirmiş. Hatta filtre olarak da C ürününü eklemiş. Şimdi diyorum ki bunu yine seçiyorum. C ürününden toplam kaç adet satış yapılmış? Bunu hesaplayacak formülü yazar mısın? Pivot table'lar oluşturabildiğini de az önce gördünüz. Tabii biz buradan gelip bu pivot table'da işte C filtresini A ürünüyle de değiştirebiliriz. Örneğin A ürününden altı yüz on altı adet satılmış. Buradan gelip işte bir tanesini değiştirirsek şöyle görüntüleyebilirsiniz. Yenileyelim. Gördüğünüz gibi değer de düşmüş oldu. Şimdi formülü oluşturdu mu? Evet, formülü de oluşturmuş. Hücre ekle diyerek şöyle formülü ekleyebilirim. Gördüğünüz gibi bunu formül üzerinden de yaptı. C ürününden e-topla fonksiyonuyla burada hesapladı. Örneğin şunu güncelleyelim. Değer de güncellenmiş oldu. Bu şekilde formüllerde yazdırabiliriz. Yukarı doğru çıkıyorum. Vurgulama yapabiliriz. Vurgulamadan kastı şu. Şimdi hemen alt tarafta önerilerde bulunur. Toplam tutar içinde ilk on değeri kalın yap. Toplam tutar kısmındaki bunu yapsın örneğin. Toplam tutar kısmında en büyük on değeri kalın hale getirecek. Aslında bunu e, bir formülle veya bir işlevle yapmak oldukça kompleks. Ancak yapay zeka ile gördüğünüz gibi uygula diyerek İlk on değeri bu şekilde kalın hale getirmiş oldum ve tamamen bunu yapay zeka benim için yaptı. Şimdi sırala ve filtre kısmına bakalım. Sırala ve filtre kısmı yardımıyla satış adeti içindeki en yüksek değeri vurgula, ilk sütunu kalın yap, Ahmet Yavuz kısmına ait adı soyadı içeren öğeleri göster veya şunu diyebiliriz. Toplam tutarı küçükten büyüğü, büyüğe doğru sırala. Girdiğim promptu bakalım yapabilecek mi? Şu an üzerinde çalışıyor. Uygula diyorum. Gördüğünüz gibi küçükten büyüğe doğru sıraladı. Tabii bunu yukarıdan gelip işte filtre ekleyip buradan sıralama yapmak veya giriş kısmından gelip sırala kısmını kullanarak sırala yapmak çok daha basit. Ancak işlemi yapamadığınız zamanlar, unuttuğunuz zamanlar Copilot'u kullanmak oldukça önemli. Hem işlerinizi hızlandırır hem de belli başlı noktalarda takılıp kalmanızın önüne geçer. Yine alt taraftan analiz kısmını kullanarak daha önceden yaptığımız gibi pivot table'larda oluşturabiliyorsunuz. Tabi yapay zekanın yapabildikleri bunlarla sınırlı değil. Eğitimimizde bu konuya çok detaylı olarak değiniyoruz. Eğer sizler de sıfırdan ileri seviye sertifikalı Excel kullanıcısı olmak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından eğitimimize kayıt yapabilirsiniz. Tabi indirimli olarak kayıt yapabilirsiniz. Eğitim müfredatını şu şekilde görebilirsiniz. Çok detaylı bir müfredat. Tabi bu müfredatın içerisinde yapay zeka ile Excel kullanımı ile alakalı bir saatlik bir bölüm de var ve bu bölümün güncellemeleri de devam ediyor. Alt taraftan gelip yorumları inceleyebilirsiniz. Detaylı olarak yorumlara bakarak da eğitime kayıt olabilirsiniz. Sizlere kesinlikle tavsiye ettiğim ve Excel'de çok ileri seviyeye geleceğiniz bir eğitim bu eğitimimiz. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadardı. Bir başka video içeriğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.